Merhaba sevgili izleyiciler, Ankara Saati ile karşınızdayız. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Cumhurbaşkanı'nın mesajları önem taşıyordu. Ne diyecekti? Çünkü Fahrettin Koca Sağlık Bakanı öncesinde demişti ki işte 14 Mart'ta önemli açıklamalar olacağının sinyalini vermişti. Müjdeler mi geldi? Gerçekten öyle mi açıklamalar? Ona bir bakacağız. Türkiye'de 14 Mart yaklaşık 100 yıldır tıp bayramı olarak kutlanıyor ama artık sağlık çalışanlarının sorunları daha çok gündeme gelmeye başladı. Biz tabii pandemi süreciyle bunu daha da net gördük. Sağlık örgütleri taleplerini dile getiriyor. Bu anlamda iş bırakma eylemleri de gerçekleşiyor. Ne isteniyor? En çok bu önem taşıyor tabii. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında bu isteklere yanıt var mıydı? Bunları konuşacağız. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Kemal Noyan ve Genel Sekreter Doktor Orhan Aydoğdu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii bu açıklamalarda biz yayın öncesi sizinle konuştuğumuzda da önemli bazı başlıklar yok aslında, onu belirtelim. Çünkü ne onlar? Yönetmeliğe dair açıklamalar yoktu. Mesela ceza yönetmeliğiyle ilgili bir açıklama yok. Hekimlerin iş güvenliğiyle ilgili. Hekimler ne istiyor? Buna yanıt gelmedi Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından ama işte ek ödemeler var. 3600 ek gösterge kapsamına da alınacağını belirtti. Lisans mezunu sağlık çalışanların, hekim emeklilerinin de maaşları yeniden ele alınacak. Aile hekimlerinin de maaşlarında temel ücretlerinde de artış yapılacak dedi. 5. madde olarak da bunu duyurmuştu. Hemen soralım şimdi. Nedir Sayın Başkan şimdi burada, yani işinizde hani ne diyelim, daha doğrusu bu taleplere, sizin taleplerinize yanıt var mı şu anda? Ha, bir kısım var evet aslında.
Öncelikle bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Bizleri takip eden tüm hekim arkadaşlarımızın Tıp Bayramı'nı kutlarım. Sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'de 14 Mart 1919 tarihinde Anadolu'nun işgaline yönelik olarak hekimlerin başlatmış olduğu bir mücadele vardı. Buradan da şunu anlayabiliriz ki hekimler, tıbbiyeliler en olumsuz durumda dahi görevlerinin başındalar ama diğer taraftan da mücadeleden asla geri durmuyorlar. Sizlerin bahsettiği üzere bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bazı iyileştirmeler hepimizi memnun etmiştir. Kendisine teşekkür ederiz. Ancak bizler Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak daha önce belirlemiş olduğumuz 3 kırmızı çizgimiz vardı. Bunlardan biri 30 Haziran 2021 tarihinde yayımlanan biz aile hekimlerinin ve aile sağlığı çalışanlarının iş güvencesini elinden alan sözleşme ve ödeme yönetmeliği. Diğer taraftan sağlıkta şiddete yönelik düzenleme istiyorduk ve hak edişlerimizde ve özlük haklarımızda iyileşme istiyorduk. Bunlardan malpraktis boyutuyla özellikle CMK'ya eklenen bir düzenleme var. Bunu olumlu olarak görüyoruz. Tabii sonuçlarını görmemiz lazım.
Diğer
Şiddet var açıklamalarında aslında, şiddete karşı alınacak önlemler.
şiddete karşı alınacak önlemlerle ilgili açılımları biz olumlu görüyoruz. Sonuçlarını görmemiz lazım, uygulamayı görmemiz lazım. Diğer taraftan özellikle son dönemde Aile Hekimleri Federasyonu'nun başlatmış olduğu eylemsellik sürecine katılan diğer STK'lar, özellikle hekim sendikalarının da bu hak kayıplarını iyileştirme noktasında ivmesini olumlu karşılıyoruz. Malpraksis boyutunda iyileştirmeler var. Fakat Aile Hekimleri Federasyonu'nun üzerinde durduğu şu an en önemli nokta sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin revizyonudur. Olası bir hak ediş iyileştirmesinde kendisinin de bahsettiği üzere aile hekimlerine de bir özlük hakkı ve hak edişlerde iyileştirme olacağı söylendi. Sizlerin de bildiği gibi 5258 sayılı kanun ve buna bağlı sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde bir revizyon yapılması lazım ki bu iyileştirmeler bize yansısın. Dolayısıyla iş güvencemizi elimizden alan ceza ve sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin bizler revize edileceğini ve Aile Hekimleri Federasyonu'nun bundan sonra eylemsellik sürecinden çok bilimsel yönüyle ön planda olmasını istiyoruz. Bu bağlamda olumlu bir gelişme olarak görüyoruz.
Şimdi müjdeler olarak duyuruldu. Evet, aslında şiddete karşı önlemler alınacağını da söylüyor ama bugün sabah saatlerinde Taksim'deki o görüntüler biraz çelişiyor mu artık, öyle mi demek gerekiyor? Çünkü her özel günde olduğu gibi bugün de Taksim'deydi, Cumhuriyet Anıtı'ndaydı. Hekimler çelenk bırakmak istediler. İşte o görüntüler de ekranımızda ama bıraktırılmadı. Polisler izin vermedi. Üstelik de yaş ortalaması da 70'in üzerinde olan hekimlerimizdi oradakiler. Yani biz pandemi boyunca alkışladık ama olmuyor işte sadece alkışlamakla. Orhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Yani tabii ki Sayın Başkan'ın da söylediği gibi bu gelişmeleri olumlu karşılıyoruz temel olarak bir kısmını ama bunların sözlü olarak ifade edilmesinden çok fiili olarak ya da yasal düzenlemelerin hangi şekilde çıkacağını henüz bilmiyoruz. Önümüzde açıklanmış bir metin yok. Kanuni olarak yapılan düzenlemelerin sahaya ne kadar yansıyacağını bilemiyoruz. Bizler bunun yanında bunları olumlu görmekle beraber tabii ki aslında sağlık kuruluşlarında şiddetin hiç yaşanmamasını da sağlayacak bir takım tedbirlerin olması gerektiğini düşünüyoruz. Birçok sağlık kuruluşumuzda güvenlik görevlimiz yok. Gerek aile hekimi arkadaşlarımız da gerek diğer sağlık personelimiz ciddi bir güvenlik açığıyla işlerine devam etmek durumundalar. Bu anlamda çıkan bu kanuni düzenleme umarız sonuçları itibariyle etkili olur. Şu anki halini dediğim gibi çok kestiremiyoruz. Yine ücretlerde yapılacak bir takım artışlar söz konusu. Biliyorsunuz uzunca bir süredir ülkemizden başka ülkelere ciddi oranda hekim göçü veriyoruz. Umarız yine yapılacak düzenleme bu hekim göçünün de evet.
Giderlerse gitsinler deniyor ama.
Yani bir taraftan da.
Yani
Yani o göçü durdurmak için, önüne geçmek için belki bu maddeler ne kadar yetecek onu bilmiyoruz ama işte giderlerse gitsinler ifadesinin gölgesinde bir 14 Mart yaşıyoruz şu anda da.
Türkiye'de herkesin şunu bilmesi lazım. Bizler çok köklü üniversitelere sahip. Bugün Hacettepe, Cerrahpaşa gibi, Çapa gibi, Uludağ Üniversitesi gibi, Ankara Üniversitesi gibi gerçekten tıp fakültesi anlamında çok ciddi köklü üniversitelerimiz var. Ve birçok konuda dünyayla yarışma konusunda belki zaaflarımız olabilir ama hekim yetiştirme konusunda gerçekten çok önemli üniversitelerimiz var. Çok önemli hekimlerimiz var. Dünyaca adı bilinen hekimlerimiz var. Ve bu geleneği devam ettiren, hali hazırda çalışmakta olan hekimlerimiz var. Bu geleneği kaybetmek, bu beyin göçünü bu anlamda bir şekilde durdurmak lazım.
İşte o biraz bakalım nasıl ilerleyecek o süreç. Çünkü Fahrettin Koca biraz böyle Cumhurbaşkanı'nın sözlerini yumuşatma çabasına girse de sonrasında nasıl olacak? Varsın gidiyorlarsa gitsinler dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi biz hep böyle sorunları gündeme getiriyoruz. Ama Cumhurbaşkanı o konuşmasında işte dedi ki şu kadar ücret alanlar var dedi, 25 bin lira alan var aralarında gibi açıklamalar da yaptı. Burada yani sadece bu başlık değil. İş yükü mesela sizlerle sohbetimizde de biz bunu daha net anlayabildik aslında. İzleyiciler de bunu bir anlasalar, işte şiddeti de beraberinde getiren bir iş gücü yaşanıyor aslında. Yanılıyor muyuz yani?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Hekimler daha çocukluklarından beri birçok mücadeleyle karşı karşıyalar. Sizlerin de bildiğiniz gibi bugün Türkiye'de hekim olmak çok kolay değil. Belki bizleri izleyen tüm annelerin, babaların çocuklarına dair en büyük hedeflerinden biri tüm sınavlarda başarılı olmaları, hekim olmaları, kendi ayakları üzerinde durmaları ve mutlu olmaları. Bizler de bu yollardan geçtik. Sayın Cumhurbaşkanımızın bahsettiği üzere evet bizler Cumhuriyet'in kazanımları gereği tabii ki devletin desteği vardır. Ancak bizler karanlık odalarda zayıf ışıklar altında ders çalıştığımız zaman o elektrik faturalarını bizler ödedik. Almış olduğumuz kredi ücretlerini eğer biz geri ödemeseydik icrayla karşı karşıyaydık. Dolayısıyla almış olduğumuz kitaplar ve eğitimimizin her aşamasında hekimler tırnaklarıyla belirli bir noktaya geliyorlar. Ve öyle bir yönü var ki bizler kendi çocuklarımızın yüksek ateşiyle mücadele dahi edemedik. Bizler nöbetlerdeyken çocuklarımızla eşlerimiz ilgilendiler. Çoğu gece eşlerimizi göremedik, çocuklarımızı göremedik. Karne günleri çocuklarımızın yanında olamadık. Yani bu yönüyle bizi izleyen 84 milyon vatandaş bu eylemsellik sürecinde bunları maalesef bürokratlardan çok net bir şekilde görüyordu. Bizlere de güç veren biraz bu oldu. Bu zorlu mücadelede bizleri yalnız bırakmadılar.
Yani durum bundan ibaret.
Hı hı.
Hani oldukça duygusalız. Bugün 14 Mart olması itibariyle de dediğim gibi çok farklı duygular içerisindeyiz. Umutluyuz. Bizler bürokrasinin sesimizi duyacağını, demin de bahsettiğim üzere özellikle iş güvencemizi elimizden alan sözleşme ve ödeme yönetmeliği revize edilmeden, bu yönetmelik şeffaf ve demokratik bir hal almadan Aile Hekimleri Federasyonu olarak bizler 30 bin aile sağlığı çalışanı ve 30 bin aile hekimi mücadeleden asla geri durmayacağız. Eylemimiz bu yönüyle devam edecek.
Hı hı. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı ve Genel Sekreteri ile birlikteyiz. Sayın Noyan ve Aydoğdu'yla. Orhan Bey, hemen size soracağım ben. Şimdi biz biraz önce başlarken yönetmelikten, işte ceza yönetmeliğinden bahsettik. Bunların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarında yer almadığını da söyledik. Ve daha birçok başlık. Sizin göreve geldikten sonra bakanlıkla da görüşmeleriniz oldu.
Evet.
Birkaç kez görüştünüz.
Evet.
O görüşmelerde nelerdi? O görüşmelerde siz bunları ilettiniz ama bugün pek gündeme gelmese de bakanlık biliyor sonuçta ne istediğinizi.
Evet, biz Federasyon Yönetim Kurulu olarak Ekim ayında göreve geldik.
Hı hı.
Ekim ayında göreve geldikten sonra önceliğimiz iletişimdi. Bu bakış açısıyla da ilerleyip önce bakanlıkla görüştük. Bakan yardımcısı düzeyinde görüştük. Halk Sağlığı Genel Müdürü ve Genel Müdür Yardımcıları düzeyinde görüştük. Ve temel aslında bugün bizi iş bırakmaya götüren sorunları ve çözüm önerilerini kendilerine aktardık. Bunların başında elbette ceza yönetmeliği geliyordu.
Hı hı.
Bu ceza yönetmeliği dediğimiz şeyin içerisinde öyle enteresan maddeler var ki bugün bir aile hekimi arkadaşım örneğin işe 5 dakika geç kaldı diye ceza alabiliyor ve bunu 5 kez tekrarladığında sözleşmesi feshediliyor. Yani biz şimdi bir yandan hekimlerimiz yurt dışına gitmesin, bir yandan diyoruz ki gelin diyoruz.
Gelin diyoruz ya da.
Avrupa'daki ülkelerin ya da OECD ülkelerin hekim sayısı bizim 2 katımızdan fazla, nüfus başına düşen hekim sayısı. Hekimlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Aile hekimi başına düşen nüfusu arttırmaya çalışıyoruz. Onun için sistemde daha çok hekim tutmamız lazım. Ama bir yandan da onların iş güvencesini ortadan kaldıran bir yönetmeliğe imza atıyoruz.
Hı hı.
Yani hekim hastasını aramadı diye ceza veriliyor ve 2021 yılı sonu itibariyle 100'e yakın aile hekimi arkadaşımızın sözleşmesi İl Sağlık Müdürleri tarafından komisyona sevk edilip yenilenmeme durumuyla karşı karşıya bırakıldı bu arkadaşlarımız.
Hı hı. Bakanlıktan hani bu sizin bu görüşmenizde işte bir süreyle ilgili ya da işte adımlar atıldı, şu olacak, bu olacak gibi bir yanıt mesela ne denildi size o zaman?
Yani bakanlık tabii ödeme sözleşme yönetmeliği yeni çıkmış bir yönetmelik.
Hı hı.
Var olan bir yönetmeliğin revizyonu şeklinde çıktı. Bizim bu yönetmelikten çok daha farklı beklentilerimiz vardı. Şu anda açıkçası bakanlık yönetmeliğin Bazı maddelerini bence onlar da anlamakta zorlanıyor. Çünkü demokratik maddeler değil. 21. yüzyılda yaşıyoruz. İnsanların, hele de hekimlerin iş güvencesini elinden almak bence onlara da garip geliyordur. Ama açıkçası bu sorunların çözümü konusunda bakanlıktan somut olarak bir yol haritası, bir tarih almış değiliz. Yani şu tarihte bu yönetmelik değişecek ya da bu yönetmelik kesinlikle yanlıştır gibi net ifadeler maalesef bu görüşmelerde biz duyamadık. Zaten bunu duyamadığımız için Ağustos ayından itibaren Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu'nun içine girmiş olduğu bir eylemsellik süreci var. 16-27 Ağustos'ta, 15 Aralık'ta, 17-18 Şubat'ta ve son olarak yine federasyonumuzun öncülüğünde birçok sağlık alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşunun katılımıyla iş bırakmış bulunuyoruz. Bu bizim hoşnut olduğumuz bir şey değil. Biz müzakere yöntemiyle çözebilmeliydik bu sorunlarımızı.
Hı hı. En çok da şu soruluyor, vatandaş bundan nasıl etkileniyor diye. O da bir merak konusu çünkü hani grev yapacak, iş bırakma eylemi deyince ama acillerin açık olduğunu, işte devam ettiğini belirtelim. Bu süreç nasıl işliyor? Sayın Başkan hemen soralım.
Vatandaşın nasıl etkilendiğini şöyle yorumlamak lazım aslında. Sizler sağlık hizmeti almak isteyen bir vatandaş olarak mutsuz bir hekimle mi muhatap olmak istersiniz? Yoksa mutlu, ayakları yere basan, huzurlu bir hekimle mi muhatap olmak istersiniz? Vatandaşlarımız şu an bu eylemselliğin aslında özlük haklarımızla birlikte, iş güvencemizi ortadan kaldıran yönetmeliğin revizyonuyla birlikte daha mutlu, daha huzurlu bir hekimle. Dolayısıyla aile hekimlerinin üretmiş olduğu iş koruyucu hekimliktir. Bizler ilk nefesten son nefese kadar 84 milyon vatandaşla birlikteyiz. Bu eylemsellik sürecinde bizler zaten çalışma planımızı bu eylemlere göre önceden bilgi vermek suretiyle vatandaşla istişare ediyoruz. Yani vatandaşlarımızın şunu bilmesi lazım. Bu eylemsellik süreci sonunda iş güvencemizi ortadan kaldıran sözleşme ve ödeme yönetmeliği revize edilmeden, kabul etmediğimiz bazı maddeler ortadan kalkmadan bizler bu eylemsellikten geri adım atmayacağız. Tıpkı 9 gün bayram tatilinde aile sağlığı merkezleri nasıl kapalıysa bu eylemsellik döneminde de vatandaşlarımızdan anlayış bekliyoruz. Şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Aile hekimlerinin sorunlarını çözerken siz aile hekimleriyle muhatap olursunuz değil mi?
Evet.
Bürokrasiden beklediğimiz şey şu. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu'nun Orhan Başkanımın da bahsetmiş olduğu gibi ilk göreve geldikten sonra defalarca çözüm önerilerini de ihtiva eden raporlarımızı sunduk. Bu görüşmeler esnasında özellikle sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde bazı maddeleri bakanlığın kendisi de mantıklı bulmadı.
Burada iyi niyetli bir şekilde Türkiye'de aile hekimliği sistemin başlamasıyla birlikte özellikle ilk 10 yılda biz dünyanın birçok ülkesine göre bu sistemi düzelttik. Bebeklik çağı aşılamalarında, erişkin çağı aşılamalarında, kronik hastalık takiplerinde, kanser taramalarında aile hekimliği sistemi sağlıkta dönüşümün gülen yüzüdür. Tabii ki sağlıkta dönüşümün aksayan yönleri vardır. Fakat bizler takdir edersiniz ki Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak Türkiye'de birinci basamağı ve koruyucu hekimliği önceleriz. Bürokrasiden bizim beklediğimiz nettir. Önümüzdeki sözleşme ödeme yönetmeliğini revize etmeleri. Aksi takdirde birinci vitese geçmiş olan aile hekimliği sistemi hiçbir zaman ikinci vitese geçemeyecektir. Tam da sizin sorduğunuz gibi vatandaş nasıl etkileniyor? Evet, vatandaş koruyucu hekimliğin aksaması yönüyle olumsuz etkilenecektir. Ben Sağlık Bakanlığı'nın ve bürokrasinin mutlaka ama mutlaka bu aksaklığı ortadan kaldıracağına inanıyorum ve güveniyoruz.
Hı hı. Şimdi bugün Cumhurbaşkanı konuşmasında aslında özellikle pandemi sürecinde çok iyi bir sınav verdiğini Türkiye'nin belirtti. Ve bu sınavdan da başarıyla geçtiğini söyledi. Dedi ki en iyi seviyede hizmet verecek durumda olduğumuzu ispatladık dedi Cumhurbaşkanı. Salgın döneminde hastanelerimiz, hekimlerimizle insanımıza en iyi seviyede hizmet verecek durumdayız dedi. Gerisinde de kurduğumuz güçlü altyapının çok büyük bir payı vardır diye de ekledi. İşte oradan belki hani bütüne baktığımızda bu birazcık da hekimlerin fedakarlığıyla oldu. Onun altını çizmemiz gerekiyor. İşte hem çalışma saatlerinin ne kadar zor olduğunu, bir de pandemi sürecinde bu 2'ye 3'e katlandı. O nedenle sizin aracılığınızda bir kez daha ekranımızdan teşekkür ediyoruz biz hekimlerimize. Çok çok önemli bir süreci sadece alkışlayarak olmuyor işte. O fedakarca çalışmanın neticesinde aslında biz bunu ispatlamış olduk Cumhurbaşkanı'nın o söylediğini. Dolayısıyla niye düzeltilmiyor, neden olmuyor diye sorduğumuzda da hani bunu da sormuşlar zaten izleyiciler de, yani neden yapılamıyor, niye olmuyor, yani bütçe mi yetersiz, kaynak mı yok, niye olmuyor? Bunun cevabı yok ama şu anda.
Biz bunun iletişimsizlikten ötürü, yanlış iletişimden kaynaklandığını düşünüyoruz. En başta da söylediğimiz gibi bizim ilk adımımız iletişim oldu. Bir hekim her zaman kanıta dayalı konuşur. Kanıta dayalı konuşmamız lazım. Sorunları çözerken de bilimsel verilere göre konuşmamız lazım. Örnek vermek gerekirse dünyada ve Avrupa'da koruyucu hekimliğe ayrılan kısım %60-70'e tekabül ediyor. Yani tüm sağlık harcamalarınızın %60'ını 70'ini siz Avrupa'da birinci basamağa koruyucu hekimliğe ayırıyorsunuz. Türkiye'de bu rakam %5, %10 seviyelerinde. Yani siz kişilere hasta olmadan önce sağlık tedbirlerini almaz iseniz şayet, o zaman hastane yaparak veya hastanedeki konforu arttırarak, daha çok tıbbi teçhizat koyarak hastalıkları önlemek mümkün değil. Problemlerin kaynağını çözmek lazım. Örneğin son dönemlerde Sağlık Bakanlığı'nın HYP demiş olduğumuz kronik hastalık takiplerini önceleyen bir programı var. Bizler zaten, ben 20 yıllık hekimim. Bizler zaten kronik hastalık takiplerini sürekli yapıyorduk. Fakat bunu yapabilmemiz için, nitelikli yapabilmemiz için bir iş güvencemizin olması lazım. Benim bir sonraki sözleşme dönemini görmem lazım. İkincisi, üzerimizdeki iş yükünün azalması lazım. Şu an Avrupa'da bir aile hekim ortalama 1000-1500 hastaya bakmaktayken bizler Türkiye'de ortalama 3000 hastaya bakmaktayız. Dolayısıyla bu iş yüküyle birlikte bizim asli görevlerimize dönebilmemiz çok zor. Bu sorunların çözülebilmesi için tekrar söylüyorum, iletişim kurmamız lazım. Beraber bu masada oturduğumuz gibi Sağlık Bakanlığı bürokratlarıyla sahada bu hizmeti yürüten STK'ların bilimsel verilere göre oturup konuşması lazım. Tekrar söylüyorum, aile hekimliği ile ilgili sorunlar çözülecekse bu sorunları sahada yaşayan aile hekimlerinin ve onların temsilcilerinin muhatap alınması lazım. Tam da sorduğunuz sorunun cevabı bu. Neden bunlar çözülmüyor? Bence liyakatsızlıktan çözülmüyor.
Her kurumda olduğu gibi diyelim aslında son süreçte maalesef böyle oldu. İş güvenliği diyoruz, iş güvencesi, iş yükü ve iletişim. Bütün bunlar sağlandığı sürece bu sorunlar da olmayacak. Tabii bundan en çok kim zarar görüyor? İşte bu süreçte vatandaş. Vatandaşa da hepimize de büyük görev düşüyor. Onu da bir öz eleştiri de yapmak gerekiyor. Özellikle bu süreçte biz nasıl diyoruz, hani hekimler fedakarca çalıştı. İşte mesai saatleri çok uzun maalesef. Bizlere de görev düşüyor. Biraz daha böyle hani olur olmaz hemen soluğu aile hekimlerinde almayalım da diye. Çünkü gerçekten iş yükü çok ağır. Sizinle konuştuk işte raporlardan tutun da birçok şeye kadar iş yükünüz var. Son bir dakikamız kalmış, ona da değinelim o zaman açmışken konuyu.
Evet, yani sağlık raporları gerçekten başımızın belası olmuş durumda. Sağlık raporu bir sağlık hizmeti değil. Bizim sağlıkta şiddetle ilgili özellikle birinci basamakta 300'den farklı çeşit sağlık raporu isteniyor aile hekimi arkadaştan ve aklına gelen herkes, işvereninden tutun okuldaki herhangi bir öğretmenine kadar öğrencisini gönderip sizden sağlık raporu talep edebiliyor. Bu bizim için ciddi bir iş yükü oluşturuyor ve karşılanmayan bu talep, çünkü gerçekten talep edilen raporun niteliklerini taşımayan kişiler ısrarcı olduklarında sağlıkta şiddetin önünü açabiliyor. Aile hekimlerinin önünde her gün 40'tan fazla farklı çeşit iş var yapması gereken. Bütün bunların içerisinde sağlık yükü, sağlık raporları gerçekten bizim için Gereksiz, aslında çok basit çözüme ulaştırılabilecek, yani beyanla halledebilecek şeyler.
Bunda da iletişim, yine iletişim işte dönüp dolaşıp oraya geliyoruz.
Konu iletişim aslında, özü iletişim.
Evet.
Evet, çok haklısınız.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayınımıza
Biz teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
katıldığınız için. Önümüzdeki süreçte tabii yine hem bu iş bırakma eylemi de başladı dedik, bugün var. Dolayısıyla hani önümüzdeki sürece ilişkinde biz hakkımızı aramaya devam ediyoruz diyor hekimler. O süreci de ekranımıza yansıtacağız biz. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Kemal Noyan ve Genel Sekreter Doktor Orhan Aydoğdu ile konuştuk sevgili izleyiciler. Ankara Saati'ni noktalayalım. Hoşçakalın.